Toplum içindeyiz. Hep yani muhterem abi Kenan ne yaşamışsa ben de onu yaşamışım. Ya bizim buradaki iddiamız sadece ya biz siyasetten bu kenti vicdanlı yönetiriz iddiamız var. Başka da bir farkımız var mı halk toplumuna yani? Çıkan kral oluyor. Hani nasip olursa bu belediye başkanı olursa bir krallık, bir padişahlık, böyle bir hükümdarlık olmadığını göstermek istiyorum. Bunu da böyle hani X partiye değil, belediye başkanlığı yapan arkadaşlarıma yapmak istiyorum. Bunun partisi falan da yok yani. Ayrım yok yani. İkincisi de şey, yani bu kamu baskısını esnafı, vatandaş üzerinden kaldıracağız. Bir belediye aracı buradan geçince bay bahçende bu var. Yani, yani yasal denetle, bir şeye bağla, bir helalleş, vazgeç, el çek kardeşim. Yani her işletmenin, her bilmem neyin bir yumuşak karnı var. Bir araç, zabıt aracı geldi, millet ödü kopuyor değil mi kardeşim? Şimdi dolayısıyla bunu kaldıracağız, yapacağımız hizmeti tam da böyle esnafın ve halkın denetimine sunacağız. Karnemiz güzel olacak. Belediye başkanının karnesi olmalı. Bu kenti yöneten, bu kenti başka bir kenti, bir kenti yöneten belediye başkanı kentin bütçesinin hesabını şöyle verir. Arkadaşlar ben yüz bin T L bütçe kullandım. Bunun kırk binini cari harcamam. Size hizmet eden ekibimle, maaşıyla, şuyla, buyla bunu hallettim. altmış T L'sini de kentin kültür merkezine, gençlik merkezine, kreşine, yoluna, kaldırımına. Sizin bu, bu paranızı yaşadığınız kentin zeminine harcadım. Neden? Kolay ve güvenlikli olması için. Yatırım yapılan kentler, yatırıma e, şey yapan, doyan kentler kolay ve güvenlikli olur. Kolaydan kastımız nedir? Ya kreşi kolay. Var, çocuğunu bırakabiliyorsun. Okulu kolay. Sınıf mevcutları yirmi kişi işte. Mezarlığı kolay ki ya ölün ölüyor, bir namerde şey yapıyorsun, muhtaç oluyorsun yani. Medet oluyorsun. Ya bir kentte yaşayanın ya kaybı var ya. O çok rahat bir şekilde benim cenazem var deyince yeri hazır olmalı. Mezarlığı kolay. Okulu kolay. Parkı kolay. Yani güvenlikte demin de anlattım. Yani caddeye gidiyorsun. İşte yürüyorsun. Sokaktaki falçatacı mıdır bilmem nedir. Bunu belediye başkanı tek başına yapmayacak ama belediye başkanı yapabilir. Kaymakamı göreve çağırırsın, emniyet müdürünü uyutmam, kaymakam bey uyutmam, kendim uyumam. Hani böyle siyaset yaptığımız zaman adam kendisi şey yok, kanaat önderi. Gel sokak radarlarımızı açalım. Bu uyuşturucu çetesi dolaştığı zaman herkes ihbar etsin, toplanıp topyekun bir işine bakalım, haline bakalım. Ama ne var? O emniyetin, bu belediyenin, bu bilmem neyin aslında bütün bir ilçe olduğu zaman ne kadar kamu kuruluşu varsa bu kentin her şeyde sorumludur. Tabii resmi görevleri farklı ama sorumluluklar daha farklı. Şimdi emniyete söylüyorsun burada ya diyor ihbar et, şey yazılı ihbara ihtiyaç var. E kardeşim bir anne ya, bir anne. Şimdi o, o anneyle birliği oluşturacağız. Yani bu sokağa bir kere bu Yılanla çayanla temizleyeceğiz. Hiçbir ana baba böyle ya benim çocuğum kafeden çıktı. Ya şimdi ha, elle hep örnek veriyorum da genç burada olduğu için. Şimdi kaç sefer anneni ararsan bir buradayım kafeden dersin, bir iki adım attığın zaman en az iki sefer arıyor değil mi? Niye acaba başına bir şey mi geldi? Ya bu toplumun kaygısı. Şimdi burada sorumlulukları böyle üzerinden atan mesela görüyoruz ya, yani kimseye eleştirmiyorum. Yani bizim partiler dahil. Yani diyorsun ki ya bu kaldırımda problem var, orada büyükşehir. Ya senin belanı vermesin. Büyükşehir mi açacaksın diyelim, bu şikayet buraya geldi, ey büyükşehir gel lan yap. Buraya emniyetin, bura kaymakamın, ora nüfusun. Bunu yaptığın zaman yöneteme sana gelirsin. Sadece durumunu idare edersin. Ona da halk döner senin e, karneni, oyunu verir. Ona göre.
Şimdi sor, sorular, sorulara gelelim abi.
O zaman ben kahvemi içeyim.
İ, iç abi.
Soruyu sen sor, cevap Kenan versin. <laughs> Tamam mı?
Afiyet olsun.
Ben, ben sorayım başkanım. Ben,
Başkanım onlar girerse kavga çıkar burada. İkisi birbirine. Siz yine cevap verirseniz daha sağlıklı olur.
Şimdi şöyle Kenan buyur istersen.
ben pardon başkanım. Ben hayırlı olsun diyorum. Bu anlattıklarınızı ezbere biliyorum çünkü yazdım ben bunları. Ben bugün farklı bir şeyler anlatacağınızı bekliyordum.
Ne anlatayım söyle.
Bize ilk defa anlatıyor. Sana belki yirmi tane
Anla,
Hayır, ben
falan
anlatacak.
işte kahvaltıdaki toplantılarda da hemen hemen benzer işte imparatorluk, padişahlık, bütçenin yüzde altmışının yatırımlara gitmesi gerektiğini, sokaklarda, caddeler, sokaklardan iki insanın, şey kaldırımlardan iki insanın, sokak ve caddelerden iki aracın yanına geçemediğini, efendime söyleyeyim tabelalarda kültür merkezi içkinin aşevi olduğunu, yani ben bunları ezbere şimdi biliyorum çünkü yazabilirim ama yazdım ben bunları.
anlatmışlar.
Ben farklı bir şey bekliyorum başkanım bugün.
Ben zaten anlamadım. Muhterem, ara, Muhterem dedim ki sen sor, cevapları Kenan versin. O yüzden söyledim.
Hayır, ben bildiğim yerden sor, ben bildiğim yerden söylediniz, hani bilmediğim yerden bir şeyler bekliyorum anlamda söylüyorum.
O zaman o zaman o zaman
Kenan'ı alalım arkadaşlar.
<laughs> ee, başkanım o zaman şöyle yapalım.
Sorabilirsiniz kardeşim.
Ee, soru.
Ben şunu sorayım o zaman. Yani fark, fark, farklıdan kastım şu.
Abi soru soran sorsun soru. Sıkıntı yok.
Çekmeköy'deki imar rantı, Çekmeköy'deki yapılaşma, son on beş yılda e, yapılanlar, bir kesime sağlanan imkanlar, bunları nasıl önüne geçeceksiniz? Geldiğiniz günden itibaren aday olduktan sonra seçilirseniz e, bunları nasıl engel olacaksınız? Bunlarla ilgili tespitleriniz var mı sahada?
Var.
Onlar neler?
Var. Aslında bu belediyede var. Şimdi bak. İmar yolsuzluğu şöyle başlar. Birinci halde. Ufak bir parselim var. Onu ticaret önüne gelmiş, ticaret, ticaret imarına çevirmişsin. Konut olmuş, konuta çevirmişsin. Pansiyon olmuş, pansiyona çevirmişsin. Ticaret atı konut, konut olmuş, ona yapmışsın. Tamam mı? Orada o kadar basit ki imar müdürlüğünde hangi parsel ne kadar işlem gördüğü belli. Belli ki bunun ağa babası var. Telefondan canı ne sıkılırsa o sabah imara çeviriyor. Uygulamalarda da bu var. Ben, ben size şunu söyleyeyim. Benim vatandaşla bir derdim yok. Yani o yapmış bugüne kadar, şimdi kalkıp böyle hani bir laf var Anadolu'da. Özüm Allah'tan edeyim, şimdi adam barına barına gelmiş, yarısını leyli yapmış, bitmiş gitti, ne yapacaksın? Ama Tespitli rüşvetler, tespitli yolsuzlukların tamamını mahkemeye taşıyacağız. Ve Çekmeköy halkıyla beraber takip edeceğiz. Ben de çünkü yanlış yaparsam ben ne diyorum? Demek ki cümlemin içinde bir şey var. Kamu hizmetini vatandaş ve esnafın denetimini aşman dememdeki şey sebep budur. Hiç kimse, hiç kimse bu Çekmeköy halkının ne sofrasından ne cebine el atamaz benim dönemim. altmışların tespit olanını da sonuna kadar takip edeceğim. Yani öyle laf ola beri gele değil, hep beraber göreceğiz.
Dün belediye meclis toplantısı vardı.
Evet.
Ee, okul yerleri satıldı. Koyçoklu'da. Bu okullardan bir tanesi de işte on beş Temmuz'dan önce malum işte FETÖ'ye verilen bir yerde, daha sonra alınıp İmam Hatip okulu yapılan. Ee, yine bir devlet okulu aynı şekilde. Üzerindeki binasıyla beraber satış için yetki verildi. Yani bunu şimdi bir vatandaş alacak.
Abi bakar mısın?
Ha bu arada trampa yapıldı. Başka yerden de eğitim alanı, belki de ücra bir kesimden de eğitim alanı ayarlayacak. Meclis üyeleriyle, ilçe yönetimiyle bu gibi konulara istişare ediyor musunuz? Bununla ilgili bir eylem koyacak mısınız? Yine işte malum benzin istasyonu dün yine keşif vardı.
Evet. Ne oldu şey bilirkişiyle?
Yine Kemal Sunal'ın Davacı filmindeki gibi yine hakim bey onda geleceğim dedi. Herkes onda gitti. Hakim on ikide geldi. Ben diyorum ki şuna kuzu kesin, ayran çalkalayın, ekmek yapın. Hakim erken gelir. Her, her ay bir hakim geliyor, her ay bir keşif geliyor. Aynı Kemal Sunal Davacı filmi. Google'da yazınca çıkıyor. Çekmeköy'de Kemal Sunal Davacı filmi yazın. Benim yaptığım bir haber çıkıyor. Gerçek oluyor Çekmeköy'de. Ya bu konularla ilgili istişare ediyor musunuz?
Ne diyorsun?
İlçeyle, meclis üyeleriyle. Mesela bugün işte örneğin dün satış yetkisi verilen yerlerle ilgili herhangi bir eylem
Dün benzin istasyonu yerine aynı şeyle sebeple gelmedim ben. Ee, onda dediler yağmurlu hava on ikide gelir diye. Dedim ki yok ben gidip beklemem ama nasıl olsa e, oradan da o, o, o bilirkişi de gelip bir benzerini yapacağı için.
Kongreye düşmediniz mesela.
Dünkü meclis kararını açık söyleyeyim haberim olmadı. Ama meclis üyelerimizle görüşüyoruz, konuşuyoruz. Daha dün de ben biraz rahatsızdım. Evde dinlendim. Bugün de e, bir hacı abimiz vardı, amcamız. Ondan buluştuk. Oradan size geldim. Yani ben Çekmeköy'ün dertlerini, sorunlarını hepsini takip soracağım. Şimdi tek başıma daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adayken çıkıp biliyorsun bütün eylemlerde en önde durdum. Öyle şeyim yok ben. Yani kentin rantına el uzatıldığı zaman, yoksa hani mahalledeki bir kavganın abisi değil. Ama kentle alakalı bütün sorunları biliyorum. Allah bize yardım etsin. Belediye başkanı çok büyük sorunlar var. Çözmek çok zor. Yani bir sürü mesela bu sokaklarda anlatıyoruz ya, baktı çıktı yapmamız lazım. Trafiğe kapatmamız gereken sokak şeyler, caddelerimiz var. Tek yön yapmamız lazım. Yani bu kentin trafiğini, sokağını rahatlatmak için çalışacağız. Yani yapılmamış. Sadece tabela asılmış. Bir de demin anlattığım şey, düğüne cenazeye gitmeyi marifet sahip bir yarış haline gelmişler. Yani e, şey yok.
Şimdi başkanım, e, bu anlattıklarınız tamam. Hepsini Kenan Bey'in söylediği gibi zaten üç aşağı beş yukarı burada Çekmeköy'de yaşayan gazetecisi de, e, siyasetçisi de e, biliyor.
Evet.
Siz yaklaşık iki senedir sahadasınız. Ben en son sizinle e, Mayıs iki bin yirmi ikide e, röportaj yapmıştım. Üç aşağı beş yukarı bunları da değindik.
Evet.
Ya, e, şey yapmıştık, yazmıştık. E, en azından kayıtlarımızda duruyor.
Doğru.
E, şimdi aday adayını aslında şey sormak, proje sunmak, gelince ne yapacaksınız demek çok çok da anlamlı gelmiyor bana.
Yani, yani.
Ama sonuç itibariyle siz kendinizi şanslı görüyorsunuz aday olmak için. Madem şanslı görüyorsunuz, o zaman hani şimdi e, şey temayül ya da sizin e, zarfınızda e, ön seçim diyorsunuz. Ön seçim yap-, yapılacak da o zaman da evet yazmıştık, söylemiştik. Şimdi vakit dar deniyor. Bunun için zaman yok deniyor. İşte zaten süreç daraldı deniyor. Bununla ilgili ne yapacaksınız? Bir.
Bisküvi kutusu koyacağız.
Efendim?
Bisküvi kutusu koyarlar eskiden.
Eyvallah.
Yani örgütün sonucuna katlanan bir bisküvi kutusu koysunlar. Biz, bizim üyelerimiz gelsin, oy kullansın.
Eyvallah.
Ön seçim olmaz şey.
Şimdi e, AK Parti'deki temayülle ilgili şöyle bir şey, muhtemelen sizde de öyle olur mu? O anlamda bu, bunu e, şey yapıyorum. Temayül e, yapılır. Temayül birinci öncelik değil ama öncelik. Fakat temayülden çıkan çok da öyle hani tamam madem temayülden birinci çıkmış biz bunu aday yapalım denilmiyor, denilmiyor abi.
Şöyle bir şey, ince nüans var.
Deniyor. Sizde nasıl oluyor?
Şöyle, e, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel bu süre dar dediği zaman kalk dedi ki sonucuna e, tabi kalacağımız temayül yapacağız. Yani sonuç ne çıkarsa hani resmi değil ama resmi sayarak yürüyeceğiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani onu, onu yap.
Peki. Eyvallah. Şimdi yine oradan yola çıkarak diyelim ki temayülden birinci çıktınız, ön seçimden birinci çıktınız ve e, partiniz de buna dikkat aldı ve size aday yaptı. Son iki yıldır sahada gördüğünüz Çekmeköy'ün eksikleri, o anlattıklarının, az önceki anlattıklarınızın yanı sıra ayrıca böyle kronik sorun olarak gördüğünüz iki üç tane sorunu, Çekmeköy'ün e, sorunlarını söyleyebilir misiniz?
Ya mesela bak demin Kenan'ın cevabını verdi. Şimdi çocuk parkını şeye çevirmek bir problem değil mi? Sorun değil mi? Hani gene bana geleceğim ama temel şeyde mesela yeteri kadar parkın olmaması sorun değil mi? Ben hani mahalle mahalle parsel parsel o işin başına geçmeden şurayı kamulaştırıp şurayı park yapacağım demek doğru olur mu?
Evet.
Bak ben burada görüyorum yeteri kadar park yok. Güzel bir doğa parkı var. Ulaşımı mümkün değil. Yani Çekmeköy'ün gidip orayı kullanma şansı yüzde on beş civarında. Kötü mü? Asla. Keşke dört tane de olsa. Güzel de yapılmış. Büyükşehir yapmış. Yerel belediye gitmiş orada ihaleye girmiş, kafe işletiyor falan. Benim evim de hemen dibi yani. Orayı ben çok kullanıyorum. Şimdi bir kentin proporsiyonu uygun olması lazım. Okulu ibadethanesi, cemevi, cami.
Parkı, şey, yürüyüş alanı, kaldırım, bunları tek tek sayabiliriz ama ana fotoğrafta bu problemleri görüyorum. Ya bak ne kadar ağır işimiz var. Bırak suç problemi. Ya bu, biz bu caddeleri yeniden, yeni baştan başlamamız lazım. Nasıl bütçe bulacağız? Neler yapacağız? Uluslararası dayanışmaya mı gireceğiz? Yani onların aday olduktan sonra bakacağız ama gerçekten yani bana rahat yürüyeceğim dediğin zaman bir o Çavuşbaşı yolu var ya, onun haricinde daha da bir geniş rahat cadde, mesela buranın ana arteri Şahin Bey Caddesi'dir. Vallahi billahi tabela kirliliği, aydınlatma, o aydınlatma ihalesini alanı bulacağım. O